Şu anda son rötuşlarını yapıyoruz ablamızın kombisini. Ablacığım sıcak suyunuzu bir açın. Canlı şekilde görsün müşteriler. Sıcak su gelince bana haber verin. Sıcak suyunuzu hem video şekilde kendinizle gösterecek şekilde bakın. Sıcak suyunuzu kontrol edin. Bu akıyor. Akıyor mu ablacığım?
Geliyor, geliyor.
Tamamdır Melek Hanım. Şu an kombinizde bir problem yok mu? Bana sormak istediğiniz kombiyle ilgili bir problem, bir şey var mı? Kafanıza takılan.
Kombinin işlemini 5 dakikada çözdük. Nasıl?
Çünkü tecrübemize dayanarak çözdük. Sizin çağırdığınız kombicilerin tecrübesi olmadığından dolayı.
Şu an biz yaklaşık 3. servisiniz siz.
Evet.
350 milyona yakın bir servis ücreti ödedim. Ve siz benim işlemimi 700 milyona çözdünüz. Her şey dahil.
Teşekkür ederim. Memnun edebildiysek sizi gerçekten çok mutlu.
Bundan sonraki süreçte hem memnuniyetinizi başka yerlere ilan edip hem de komşuma, arkadaşlarıma tavsiyede bulunacağım inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.